Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kütüb-i Sitte'den Zaturrika Gazvesi hakkında hadis bölümünü okuyoruz. dört bin iki yüz altmış üçüncü hadis. Ebu Musa radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam ile birlikte bir gazveye çıktık. Biz aramızda bir deve olan altı kişiydik. Sırayla biniyorduk. Derken ayaklarımız delindi. Benim ayaklarım da delindi ve tırnaklarım düştü. Ayaklarımıza bezler sarıyorduk. Böylece seferimiz ayaklarımıza sardığımız parçalar sebebiyle Zaturrika Gazvesi diye isimlendi. Bu bir masal gibi değil mi? Ya öyle şey olur mu? İşte biz bunu anlayamıyoruz bugün. Bu rahat evlerimizde, rahat hayatımızda, çeşit çeşit ayakkabılarımızla, yazlık, kışlık, yeşili, kırmızısı, mavisi, bilmem neyi, sporu, kundurası falan filan. Bakın, sefere çıkıyorlar. Onlarca kilometre yol yürüyorlar. Çöl, sıcak, kum, ayakta giyecek ayakkabı yok. Olsa bile zaten parçalanmış. Yani dayanmıyor. Anca çok fazla olacak ya yedek, parçalandıkça yenisini giyeceksin. Ya bir de en kaliteli ayakkabılar olsa ne yazar ya? Bizim o giydiğimiz ayakkabılar gibi olabilir mi? Rahatlığı. Özel taban bilmem ne. Hava alan spor ayakkabılar. Değil işte. Ayaklarına bezler sarıyorlar. Ayakları paramparça oluyor. Öyle savaşıyorlar. Biz öyle ayakta duramayız. Onlar öyle savaşıyorlar. Ve bu sebepten de ee, Rika ayağa sarılan o bez parçası, işte savaşın adı da, Gazve'nin adı da bu isimle isimlenmiş. Zaturrika, yani bez parçalı anlamında. Velhamdülillah Rabbil Alemin.